Cinlere namaz kıldıran İmam Tokat'ın bir kazasında anlatılan bir hikaye, halk arasında cinlerin görünebilir olduklarına bir örnek olarak anlatılıyor. Hikaye şöyledir. Ulu Cami imamı bir sabah namazını kıldıktan sonra dua etmek için arkasını döndüğünde hiç tanımadığı bir grup tuhaf insanla karşılaşır. Alnından soğuk terler akan imam cesaretini toplayarak onlara kim olduklarını, nereden gelip nereye gittiklerini sorar. Aralarından biri hocaya, "Biz Oğlan Deresi'nde yaşayan Müslüman cinleriz. Oğlan Deresi'nden Güvercinlik Çalı'na gelin götürüyoruz. Geçerken sabah ezanı okunduğunu duyunca namaz kılmak için camiye geldik," diyor. Oğlan Deresi ve Güvercinlik Çalı, cinlerin yaşadığına inanılan iki yerdir.